Dostlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda iyi bir kaleci olabilmeniz için saha içinde nasıl davranmalısınız buna bakacağız. Bu videoda bize Thibaut Courtois eşlik edecek. Hadi başlayalım. Dostlar, katıl butonumuzu aktif ettik. Siz de katıl butonumuza tıklayarak kanalımızın bir üyesi olabilirsiniz. Katıla özel gelecek videoları böylece kaçırmayabilirsiniz. Katıla özel bundan sonra güzel videolar gelecek. Onlardan haberdar olabilmek için hemen siz de katıl üyemiz olabilirsiniz.
Be with you tonight. I just wanna take your time.
Bu videonun ilk bölümünde rakibiyle karşı karşıya kaldığı zaman veyahut rakibin yakın mesafeli şutlarında Thibaut Courtois nasıl tepki veriyor ve bu şutları nasıl kalesinde devleşip geri savuşturabiliyor bunu inceleyeceğiz. Hadi bakalım.
I just wanna be with you tonight. I just wanna.
Rakip tamamen sizle karşı karşıya kaldığı zaman yapmanız gereken şey onun karşısında olabildiğince büyümek ve vuruş açılarını tamamen kapatmak. Aynen burada olduğu gibi. Rakibin kalede şut atabileceği iki seçeneği var ve Thibaut Courtois kalesinde çok doğru bir pozisyon alarak rakibin vuracağı iki seçeneği de rahatça kurtarabilir. Eğer işaretlenen yanlış bölgede pozisyon alsaydı rakip gol atabilirdi.
Just wanna take your time. I just wanna be with you tonight. I just wanna take your time. I just wanna be with you tonight.
Top ortadayken rakip topa ulaşmadan siz topu almak için bir hamle yapmalısınız. Eğer rakibiniz sizden önce topu alırsa gol atma şansı yükselir.
I just wanna be with you tonight. I just wanna take your time. I just wanna be with you tonight.
Bu pozisyonda gördüğünüz gibi Thibaut Courtois rakibiyle karşı karşıya iken rakibi karşısında olabildiğince büyüyerek tüm açıları kapatıyor.
I just wanna be with you tonight.
İkinci bölümde uzak mesafeli şutlarda Thibaut Courtois nasıl tepki veriyor ve kalesinde nasıl pozisyon alıyor bunu inceleyeceğiz. Hadi bakalım.
It looks like you lost another one.
Öncelikle topu rahatça görebilecek şekilde pozisyonunu alıyor. Ardından topu görebildiği için rakibin vurduğu köşeye uzanıp topu rahatça kurtarıyor. Burada önemli olan topu rahatça görebilecek şekilde pozisyon almak. Topu çok net görememesine rağmen şut geldiği anda çok hızlı reaksiyon verip topu kurtarıyor. Bir kaleci olarak hızlı reaksiyon vermeniz çok önemli.